Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys. Şey ya. Çok alışmışım ya. Bugün Nether portalı nasıl yapılır? Bu arada az önce dilimi ısırdım. Bu arada videoyu Stumble T R arkadaşım için çekiyorum. Aynen. Önce O B, yani Obsidian yazarsanız da çıkar. O B yazarsanız da çıkar. Fark etmez. Bakın bir, iki, üç yüz, beş bin, dokuz yüz. Aynen. Tamam tamam. Hatta acaba böyle yapsam çalışır mı? Merak ettim. Tamam. Değişik şeyler denememi geç geçebilirsiniz. Şimdi buraya çak yazıyoruz. Aynen çak. Yani çakmak taşı ve çelik yazsanız da olur ama. Ne diyorsun o? Oha! Buradan da çalıştı. Allah. Evet, bu kadar basit. Duya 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 ya ya bu nedir ya? Duya duya duya. <coughs> Gide gide soluk bursuna mı gittin? <coughs> Allah. Bu ne oğlum? Oğlum. Ne oldu lan az önce?
Peki bunlar ne? Ama Nether'da sonsuza kadar aşağı katsam ne olur? Bunda bir sürü soru var. Ve bunların hepsi delice sorular. Her yer lav ya. Kafayı yiyeceğim. Evet. Oğlum bunlar netherite değil mi lan? Ba bence, bence netherite. Netherite ay. Ait. Ha bakın bir gaz kardeş. Bir saniye. Net. Ah, netherite zırh değil de netherite kılıç. Gel lan buraya. Eşek, eşek sıpası. Ne düşürdü? Barut. Bu patlıyor mu ya? Ne barutu? Galiba Minecraft konusunda bir cahilim. Oğlum bu nedir? Çok böyle grafikler fazla iyi olmayan bir şey. Doğuya doğuya. Bu her yerde ateş, mavi ateş yağıyor. Yakalım. Bakın ya mavi ateş. Bakın mavi. Aa bak bunlar bak kırmızı, bunlar mavi. Okay. Bu yakıcı mı? Mavi ateş ama kırmızı yanıyor. Rus. Rusya. Rusistan. Neyse. Tuvalet. Bir netherite kılıcı acaba kaç ne kadar dayanabilir? Güçlüymüşsün ha, hemen ağlama. Bakalım. Bu ne lan? Lavmış. Bu ne oğlum? Lan. Neyse tamam. Yani videonun konusu ne, nedir de öyle boş boş gezinmek değildi ama neyse.
Ne yaptım? Bana kalırsa Nether'dan boş boş gezinmek. Neyse, zirveyi biraz yakalım. Hiç hoglin falan hiçbir şey bulamadık ama sağlık olsun. Bro, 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 bro. Burada çıkmak için benim gibi delice dolaştı, dolaşıp bir de portalı kaybettiyseniz sıkıntı yok. Yani bir daha aynı şey yapabilirsiniz. Aynı portalı. Bu arada siz benim gibi yanlış yere koymayın. Ama bunu hayatta kaymamada yani yanlış yere koymayın. Yoksa ne mi olur? Kırmak için çok uğraşman gerekir. Burada ne var? Bu arada bu obsidyen sadece elmas kazmayla kazılıyor. Siz videoyu ilerletebilirsiniz. Çünkü bu yıllar sürecek gibi. Olmadı. Lan bu kadar boşuna mı uğraştım? Evet, boşa. Boşa uğraştım. Boşa, boşa, boşa uğraştım. Ya ne yapmamız gerekiyormuş? Benim gibi delice şey. Yani deli gibi yüz bin blok kullanarak nether portalı yapmayın. Sonucu çekilmez olabilir. Dur. Niye soru işaretisin ya? Niye soru işareti? Allah için. Eğer video hoşunuza git, gittiyse ki ben olsam gitmezdi video. Abone olup like atmayı unutma. <laughs> Bye.